Canlarım, nasılsınız bakalım? Şimdi bu derste ikili adlandırmaya bakacağız. İkili adlandırmanın şöyle karizmatik bir Latince kelimeleri var. Bakalım ne yazıyor orada? İkili adlandırmaya diyoruz ki binomial nomenklatür. İkili adlandırma. Ne ki ikili adlandırma? Her canlı grubunun, en küçük canlı grubunun, her en küçük canlı grubunun ikili adlandırmayla tespit edilmiş iki tane Latince adı var. Ona da binomial nomenklatür diyorlar. İkili adlandırma. Yani en küçük sınıflandırma basamağındaki canlıları ne yapıyorlar? İkili adlandırmayla adlandırıyorlar. Peki günümüzde en küçük sınıflandırma basamağı nedir onu biliyor musunuz? En küçük sınıflandırma basamağı türdür. Tür. Tür bir tür canlıyı, yani sınıflandırma basamağındaki en küçük canlıyı Carolus Linnaeus, işte bazı kaynaklarda Carl von Linnaeus, bazı kaynaklarda von Linne, bazı kaynaklarda sadece Linne diye geçer. Linnaeus e, kısaca Linne, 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 aynı söylediğim gibi yazılıyor. Linne diye e, kısaca söyleyebilirsiniz. Linne ilk defa türe iki tane Latince ad ile e, adlandırılmış bir isim vermiş. Mesela insan nedir? Homo sapiens'tir. Homo birincisi, sapiens ikincisi, Homo sapiens. İki tane isimle adlandırıyor bütün en küçük sınıflandırma basamaklarını. Peki en küçük sınıflandırma basamağı olan tür. Tür. Ne demek? Buna bir bakmamız lazım ilk önce. Türü bir öğrenmemiz lazım ki bütün adlandırmalar bunun üzerinden geçiyor. O türün adlandırması nasıl oluyor? Daha sonra ele alalım. Önce türü öğrenmemiz lazım. Bir tür canlı kime diyorlar? Bir grup canlının tür olup olmadığı hangi kriterlere bağlı? Ona bakacağız. Bir grup canlının tür olup olmaması o tür canlıların ortak atadan gelip gelmemelerine bağlı. Ortak atadan gelmek ne demek? Ortak atadan gelmek, mesela bizim atamız kim? Atamız, dedemiz, nenemiz değil mi? Annemiz, babamız, dedemiz, nenemiz, büyük daha onun babası, dedemizin babası, dedemizin dedesi gibi. Atalarımız cet ya da ata derler ya hani bulmacalarda falan çıkar. Bunlar ortak olmak zorunda. Yani şöyle bir şey söz konusu. Mesela elinizde bir bezelye var. Bezelyeyi toprağa ektiniz. Onun annesi de bezelyeydi. Onun babası da bezelyeydi. Onun dedesi de bezelyeydi. Değil mi? Onun işte dedesinin dedesi de bezelyeydi. Yani bizim bir grup canlının ataları da o grup canlılarla aynı olması, benzer olması anlamı taşıyor.
Kromozom sayıları bir grup canlıda, bir grup canlıda tür diyeceksek o gruba kromozom sayıları aynı olmak zorunda. Kromozom sayıları aynı. Kromozom sayıları aynı ama burada dikkat edilmesi gereken bir şey var. Hep aynı sayıda kromozom taşıyan canlıları aynı türde diyemeyiz. Yani mesela şöyle düşünün. İnsanın kromozom sayısı kırk altı. Bütün insanların kromozom sayısı kırk altı. Ama Molly balığının da kromozom sayısı kırk altı. E o balık insan diyeceğiz mi ona kromozom sayısı kırk altı diye? Hayır demiyoruz. Hayır. Ne diyeceğiz? Sadece bütün insanların kromozom sayısı, bütün insanlar aynı türde olduğuna göre o bir türde kromozom sayısı aynıdır diyeceğiz ve kırk altı diyeceğiz. Ha, hocam diyeceksiniz kırk beş kromozomlu insanlar var, kırk yedi kromozomlu değil mi insanlar var. Böyle kromozom anomali sendromu. Onlar da düşünüldüğü zaman bu tanımı onları işin içine sokmadan yapıyoruz. Yani işte bir Mongolizm ya da bu bir Down sendromu oldu e, bireyleri işin içine sokmadan e, bu tanımı yapıyoruz. Yani diyoruz ki genel olarak o zaman işte bir tür canlıdaki e, bir türdeki bireylerin, canlıların kromozom sayıları aynıdır diyeceğiz. Peki bu e, çiftleşebilme kriteri var. Doğal koşullarda çiftleşebilecek. Yalnız bir zorlama gerektirmeyecek bu duruma. Doğal yaşadığı habitatta çiftleşebilecek. Yani yaşam alanında. E, bunların üçü ortak atadan gelme, kromozom sayısı ve çiftleşebilme kriterleri üçü çok önemli değil arkadaşlar. En önemlisi tür olabilmesi için çiftleştiklerinde verimli döller oluşturabilmesi önemli. Yani bir, bir grup canlının aynı türde olup olmadığını kesin bize söyleyecek biyolojik yargı, kriter o gruptaki canlıların çiftleştiklerinde oluştur, oluşturdukları dölün verimli olması. Hani ben burada işte döl diyorum, biraz hani amiyane bir tabir oluyor ama arkadaşlar biyolojik olarak böyle söyleniyor. Döl demek bizden sonraki döl, bizden sonraki nesil anlamına geliyor. Yani mesela biz, biz, bizler anne ve babamızın nesli olmuş oluyoruz. İşte ya da onlar da işte dedemiz ve nenemizin nesli e, dölü olmuş oluyor. Dolayısıyla hani verimli döller derken de oluşan çocukların da e, çocuğu olabilmesi ya da olamaması durumundan bahsediyor. Eğer verimli ise çocuğunun çocuğu olabilir anlamı taşıyor. Bu ki tür olmak için en önemli kriter. Yani eğer o insanların ya da o bitkilerin ya da o hayvanların, yani aynı türdeki canlıların torunları varsa evet gerçekten o iki canlı aynı türdedir diyebileceğiz. Bu bir grup canlıya işte baktık ortak atadan gelmiş, hepsinin dedeleri neneleri de birbirleriyle benz- onlara benziyor. İşte kromozom sayıları hepsi aynı. Çiftleşebiliyorlar doğal koşullarında. Çiftleştiklerinde torunları oluşabiliyor. Verimli döller yani oluşturabiliyorlar. Tamam, dedik ki bunlar aynı e, türdedirler. Peki biz bu türü bütün dünyadaki bilim adamları nasıl anlayacak o türe ait olduğunu o canlının? O canlının iki tane Latince adı olacak. Ki Tür bütün dünyada o türdedir, bu birey o türdedir diyebilsin bütün biyolojiyle uğraşan, sınıflandırmayla uğraşan bilim adamları. Peki bu türün aynı türde olup olmadıkları ile ilgili Ö S Y M ya da işte test soruları ne soruyor? Test soruları genellikle at ile eşeği soruyorlar. At ile eşeği nasıl soruyorlar arkadaşlar? Şöyle soruyorlar. Diyorlar ki at ile eşek acaba aynı türde mi? Aynı türde mi? Şimdi düşünebiliyor musunuz? İşte birbirine benziyorlar hani üç aşağı beş yukarı değil mi? Atla eşek. İşte kromozom sayılarında diyelim bilmiyoruz. Çiftleşebilme durumlarının söz konusu olabiliyor. Evet, at ile eşek çiftleşebiliyorlar. Yani normalde bu olmaması gerekiyor. Neden? Türün işte yumurtasının dışında zona pellucida denen mesela insanlarda bir böyle şey var. E, yumurtaların dışında bir katman var. O katman e, kendi türünün spermi gelince ancak e, içeri spermin genetik materyalini alıyor. Yoksa zona pellucida içeri başka sperm genetik materyalini almıyor. Ama bakın burada bir doğa hata yapmış. Gördünüz mü? At ile eşek birbirinin yumurta ve spermlerini kabul etmişler. Çiftleşebilmişler. Ama o zaman en önemli kriterimiz meydana gelmemesi lazım. Bakalım meydana geliyor mu? At ile eşeğin dölleri oluşmuş. At ile eşeğin F bir dölü denir buna. Yani çocukları F bir dölü çocuktur. F iki dölü torundur arkadaşlar. F bir dölü oluşmuş. Katır, at ile eşeğin katır çocukları olmuş. Ama katırları katırlarla çiftleştirdiklerinde katırların asla çocukları olmamış. Yani katırlar verimsiz. Katırlar kısır yani. At ile eşeğin çocuğu olmuş ama at ile eşeğin torunu olmamış. Torunu olması çok en önemli kriterdi. Torunu olmadığına göre ne diyeceğiz biz? At ile eşek aynı türde değildirler. Anlatabiliyor muyum? Bilmiyorum. Tekrar söyleyelim. Neler öğrendik? İkili adlandırma diye bir şey varmış. Neymiş o ikili adlandırma? Her tür canlının Latince iki tane adı olacakmış. O tür canlıyı ayırabilmek için diğer başka en küçük gruptaki canlılardan. Peki bir tür olmanın kriterleri var mıymış? Varmış. Onları da söyledik. En önemli kriteri de söyledik. Sıra geldi diğer sayfaya. Bugün biraz daha az. Tür tanımını söyledik. Tür tanımını söyledik. Tür kavramını ilk ortaya atan John Ray'dir. Peki benden size soru. Tür kavramını adlandıran kimdi? Az önce söylemiştik, kimdi? Bu videonun altındaki yorumlara yazın cevaplarınızı. Ben sizin dikkatle dersi takip ettiğinizi anlayabileyim. Kimdi arkadaşlar? Onu söyleyeyim bakalım. Peki, peki Ö S Y M bize bu kısımdan ne soruyor? Ö S Y M bize kromozom sayılarının, kromozom sayılarının aynı olması o canlıların aynı tür olduklarını göstermez diyor.
Söyledim ya size az önce. İşte moli balığı, balığıyla insan gibi. İnsan kırk altı kromozomlu, moli balığı da kırk altı kromozomlu. O zaman biz bunlar aynı türdedir diyebilecek miyiz? Hayır, diyemeyeceğiz. Peki kromozom sayısının akraba, canlıların akrabalıklarına, biyolojik akrabalıkları arasında bir bağlantı olup olmadığını söyleyebilir miyiz? Yani işte kırk altı kromozomlu insan ya, kırk beşi, kırk yedisi, kırk sekizi, kırk dokuzu, ellisi, şöyle elli kromozomlu bir canlı, atıyorum altmış kromozomlu canlıdan daha mı yakın akraba insanlara? Hayır, hiç öyle bir şey yok arkadaşlar. Tamamen uydurdum. Böyle bir şey yok. Kromozom sayısı canlıların akrabalıklarını göstermez. Kromozom sayısının çokluğu da göstermez, azlığı da göstermez. Yani az sayıda kromozom taşıdığı için canlı ilkeldir diyemeyiz. Önemli olan o kromozomun üzerinde ne kadar aktif gen var. Gen sayısı çok daha önemli. Bunu Ö S Y M çok önemsiyor, haberiniz olsun. Ö S Y M'ye yıldızlar atıyoruz. Peki, e, ikili adlandırma nasıl yapılıyor? Binomial nomenklatür dedim ya az önce, bilmek zorunda değilsiniz ama yazdım yine de karşınıza çıkarsa diye. İkili adlandırma nasıl yapılıyor arkadaşlar? İkili adlandırma şöyle yapılıyor. İnsan, akıllı insan. Tabii akıllı. Her, hep, her birimiz akıllı değil ama değil mi? Yani hani biz akıllıyız, öyle düşünüyoruz. Bizler akıllıyız. Akıllı insan Homo sapiens, tür adı bu. Şimdi ben bu tür adının özelliklerini bilmek zorundayım. İlk söylenen cins adı arkadaşlar. Cins adı. İkinci söylenen ise tanımlayıcı ad. Cins adı ne demek? Cins adı sanki böyle insan için düşündük olduğunuz zaman bizim soyadımıza benziyor. Yani sülalemiz gibi bir şey arkadaşlar. Sülalemiz gibi bir şey. İlk ismimiz cins adı, ikinci ismimiz tanımlayıcı ad. Sülalemiz içinde bizi tanımlayan ad. İkisi beraber tür adı oluyor. Hani zaten az önce söyledim ya, türün, bir tür canlının iki tane Latince adı vardı. İkisi beraber tür adı ediyorlar. Bunu biliyoruz zaten. İkili adlandırma diyoruz değil mi? Tür, bir tür canlının iki tane Latince adı var. Bir, iki. Bak burada da örnek verdim. Bir, iki. Şimdi tür adının ikisi beraber tür adı da iki. Bunlar ne? İlk cins adı, ikincisi tanımlayıcı ad. Yani ben size şöyle bir sorar, soru sorarsam. Homo sapiens'in cinsi, Homo sapiens türün cinsi nedir dersem, A diyeceksiniz ki bana Homo, değil mi? Ama bana sapiens demeyeceksiniz. Sapiens o P, H, F diye okunur da neyse yazıldığı gibi söylemeye çalışıyorum size öğrenin diye. Homo sapiens tür adı, cins adı Homo. E, bu cinste onu gruplayan, tanımlayan, onun etiketi ne? Sapiens arkadaşlar. İkisi beraber ancak tür adı oluyor. Birinci ad cins adı, ikinci ad tanımlayıcı ad, ikisi beraber tür adı olmuş oluyor. Saccharomycetes cerevisiae. Saccharomycetes cerevisiae, bakın Saccharomycetes cinsi, Cerevisiae, Saccharomycetesler içinde kim? Saccharomycetesler içerisinde Cerevisiae, Saccharomycetes cerevisiae da tür adı olmuş oluyor. Bu yaş hamur mayası. Buralar çok moda değil mi? Korona günlerinde herkes işte pide yapıyor, işte Ramazan'da başladı, yok işte ne bileyim ben ekmek yapıyor falan. Bu e, işte ekmeği mayalayan, işte hamurlarımızı mayalayan e, canlı. Yaş hamur mayası. Bu bir canlı. Sporlu bir canlı. Tek hücreli arkadaşlar. Neyse. Kendime örnek verdim. Şimdi işte e, mesela benim tezimde e, tez yazdığım dönemde o zaman evli değildim zaten. E, hatta bizim soy isimlerimizle tezde mesela ünvan aldığınızda soy isimlerinizle söylenir. Zaten böyle spikerlerde hani böyle birini e, davet ediyorlar ya, işte onlardan bilgi almaya çalışıyorlar. Diyorlar ki mesela sayın e, mesela bana ben beni davet etseler bana demeyecekler ki Sayın, Sayın İlknur, Sayın Özkan diyorlar değil mi mesela? Soy ismini söylüyorlar. Çünkü soy isim çok önemli arkadaşlar. Soy isim bizim sülalemizi belirleyen isim, cinsimizi belirleyen isim. O sülalede, Özkanlar'da kim? O sülalede kim? Hangi kız? İlknur. Özkan İlknur diyeceğiz. Özkan İlknur ancak benim tür adım. Yani tür adını düşündüğünüz zaman bizim sanki bizim normal benim adım İlknur Özkan ya, bizim adımızı ters çeviriyormuşuz gibi düşünün. Yani bizim adımızı bilimsel söylüyormuşuz gibi düşünün. Aynen öyle tezimde de öyle geçer. İşte ne bileyim ben makalelerimde de öyle geçer. Özkan, Özkan İ nokta hatta yazarız böyle. Çünkü niye? Bizim için İlknur'un hiçbir önemi yok. Özkanlardan da olur İlknur, Öztürklerden de olur İlknur, ne bileyim ben Özlerden de olur İlknur, Kanlardan da olur İlknur. Yani bir sürü sülalenin içinde İlknur var. Değil mi? Ancak bunlar birleşmesi lazım. Nasıl oluyor o? Tekrar söylüyorum. Adınızı, soyadınızı düşündüğünüz zaman ters çeviriyorsunuz. Bunu yer değiştiriyorsunuz. Adınızı, soyadınızı yer değiştiriyorsunuz. İlk söylediğiniz şey sizin soyadınız oluyor. Yani cinsiyetiniz oluyor. Sonra da o cinsiyette, o sülalede sizi tanımlayan ad. O sülalenin içinde kim? Tanımlayıcı adınızı söylüyoruz. İkisi beraber tür adımızı veriyor. Bu çok önemli bir tabir. Çünkü bundan sonra zaten bir, e, mesela onuncu sınıfta yine aynı şekilde e, göreceğiz. E, on birinci sınıfta göreceğiz. Bu hep bize yardımcı olacak arkadaşlar ki başlı başına Ö S Y M sadece bununla ilgili sorular soruyor. Kendinize çok iyi bakın. Sağ